Sorun çözücüye hoş geldiniz arkadaşlar. seksen sekizinci testteyiz. Konumuz ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Çarpımları on beş, toplamları da eksi sekiz olan iki sayı yazıyoruz. Bunlar ne olabilir? X eksi beşe x eksi üç. Çarpımları artı on beş, toplamları da eksi sekiz. Şimdi a artı b'nin en küçük değerini soruyor bize. Bu durumda mesela a'yı eksi beş, b'yi de üç alsak toplamları eksi iki olur. Şimdi şıklarda daha küçük değerler var. E, a'yı eksi üç alsak b'yi de burası eksi beş olduğu için b beş olacak. Böyle yapsak bu sefer toplamları iki olacak. O zaman cevabımız eksi iki. İkinci dereceden bir denklem belirttiğine göre o zaman bu x üzeri üç olamaz. M eksi dört sıfır, m dört. Bu birincisi. Burası da ikinci dereceden olduğu için n eksi üç iki olacak. Buradan da n eşittir beş. İkisinin toplamı dokuz. Bunu açalım, karşıya atalım. X kare artı x'in yanına. dört burası eksi diye gelecek. Eksi dört. Bu eksi iki x buraya gelirken artı iki x olacak. Eşittir sıfır. Şurası üç x. X kare artı üç x eksi dört sıfır. Çarpımları eksi dört. E, toplamları da üç olan x artı dörde x eksi bir var. sıfıra eşit olacak. O zaman x'in biri eksi dört. X'in diğeri bir. Eksi dörde bir. Köklerinden biri ikidir. O zaman x yerine iki koyduğunuzda m'yi bulabilirsiniz. Koyalım. dört eksi iki çarpı m iki m eksi altı artı m eksi dört eşittir sıfır. Buradan şu dörtler gidecek. Eksi altıyı karşıya altı olarak atalım. Buradan eksi m gelecek. O zaman m eksi altı ama tekrar bakalım. iki koyduk dört eksi iki, pardon şurası artı altı olacak, şu eksi şu eksiği. Eksi m eksi altı, m bu durumda altı. İçler dışlar çarpımı yapalım. Bununla bunu çarptık. altı x kare. Bununla bunu çarptık. Eksi iki x eşittir üç x kare artı üç x artı on iki. Buraya atalım. Bu tarafta toplayalım. üç x kare eksi beş x eksi on iki eşittir sıfır. Şimdi bu üç x'e x. Karşı tarafı da hmm, nasıl yazalım? Eksi üçe dört olsa mesela. üç x ile dördü çarpacak olursam on iki x verir bize. Geçecek bunu eksi üç x daha. Ama üç x ile eksi üçü çarpsam eksi dokuz. X ile dördü çarpsam dört x, toplarsam eksi beş. O zaman şöyle. üç x eksi dört artı dört x eksi üç eşittir sıfır. Böyle olursa bizden istenen sonuç gelecek. Buradan x, burası sıfıra eşitlendiği için x üç. Burasını sıfıra eşitlersek üç x eksi dört eksi dört bölü üçe üç.
Kökü nedir diyor. Şimdi şöyle düşünün. Bu e, ya da şeyden bulalım, kök bulmadan neydi? Önce e, bunu diskriminantını bulacağız. B kare eksi dört A C'den. B kare on altı, bu B'ydi. Eksi dört çarpı bu A, bu da C. bir çarpı iki sekiz. O zaman diskriminant sekiz. Kökler nasıl bulunuyordu? x bir, x iki, eksi B artı eksi kök içinde diskriminant bölü iki A. Eksi B. B eksi dört. Eksi B olunca dört. Artı yapalım ilk önce. Kök sekiz, o da iki kök iki bölü iki A. A bir bölü iki. iki artı kök iki. Bir tanesi iki artı kök iki ise diğerinin şu ortadaki işaret değişik. iki eksi kök iki olur. E bu durumda cevabımız C. Farklı iki reel kökü olduğuna göre farklı iki reel kök olması için diskriminantın sıfırdan büyük olması lazım. Neydi? B kare. sekizin karesi eksi sekizin karesi altmış dört. Eksi dört çarpı A'sı bir çarpı C. Büyük olmalı sıfırdan. Karşıya atayım şurayı şöyle. altmış dört büyüktür. dört tane m eksi üç. Her iki tarafı dörde böldük. on altı büyüktür m eksi üç. Karşıya atın. M on dokuzdan küçük olacak. Alabileceği en büyük tam sayı değeri on sekiz. Çakışık iki kökte de diskriminant sıfıra eşit. Şimdi B'si bu. Eksi altı. Onun karesi otuz altı. Eksi dört çarpı A bir C bu tam sayı olan M artı beş. Bu eşittir sıfır. Şunu şöylece karşıya atayım. otuz altı dört tane M artı beş. dörde bölün dokuz. M artı beş dokuz ise M dört olacak. M'nin en küçük tam sayı değeri nedir? Reel kökü yoksa diskriminant sıfırdan küçük olacak. B kare, B'si eksi on, yüz. Eksi dört tane A'sı yine bir. C de şu. M artı yedi küçük olacak sıfırdan. Bu arkadaşları karşıya atalım. yüz küçüktür dört tane M artı yediden. dörde böldük. yirmi beş küçüktür M artı yediden. yediyi karşıya atın. M on sekizden büyük. O zaman M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri on dokuz. Şimdi şu yukarısını açalım. X artı üç, x artı iki. Çarpımları altı, toplamları beş olan iki sayı. Bölü alt taraf tam iki kare farkı x eksi iki, x artı iki. Şimdi bu eşittir sıfır ise sıfır bölü herhangi bir sayı sıfır olacak ama alt taraf sıfır olmayacak. Bu yüzden x iki ve eksi iki olamaz. iki ve eksi iki olan şıkları eleyin. Çünkü bölü sıfır olmayacak. Sonsuz oluyor. O zaman biz burada şu değer, yani bunun sıfır olmasını istiyoruz. X eksi üç olabiliyor sadece. Eksi iki olamıyor çünkü burayı sıfır yapıyor. Kökler eksi bir eksi ikiymiş. Toplam nasıl bulunuyordu? Toplam eksi b bölü a'dır. B'si eksi altı, eksi b altı, a'sı bir, altı bölü bir altı. bir var. Şimdi bir olacak. Bunlar gitti. Çarpımları eksi iki. C bölü a'ydı. C bölü A. C'si iki, A'sı bir, C bölü A iki. iki de olacak. O zaman cevabımız D. M çarpı N nedir? Şimdi kökleri toplamı altıymış. Yani şu eksi B bölü A diyoruz ya, burası B. Yani eksilisini alınca şu eksi gidecek. M eksi üç bölü A'sı bir eşittir altıymış. O zaman M buradan dokuz çıkacak. Bu üç karşıya, bu altı arkadaşlar. Düzgün yazamadık. C bölü A da çarpımları N artı iki bölü bir, N artı iki on ikiymiş. Buradan da N eşittir on. Çarpımları dokuz çarpı ondan doksan. Şimdi bakın şurada ortak parantezi alabilirsiniz. x bir x iki. x bir çarpı x iki parantezinde. Buradan birer tanesini aldınız, x iki kaldı. Buradan da yine birer tanesini aldınız, x bir kaldı. x bir artı x iki kırk iki. Şimdi toplamları eksi b bölü a. Zaten burada eksi var, yani beş eksi a. Burası bölü bir. Burası bir yine. Çarpımları c bölü a eksi yedi artı toplamları yine toplamları eksi b bölü a, yani beş eksi a eşittir kırk ikiymiş. Şimdi açalım. Eksi otuz beş eksi yedi a artı beş eksi a kırk iki. Şurası eksi otuz. Eksi sekiz a bu karşıya gidecek. E, yetmiş iki. A buradan eksi dokuz çıktı. Ama şıklarda eksi dokuz yok. Tekrar bakalım. Eksi b bölü a dedik. Toplamlarına. Tamam, beş eksi a. Burası doğru. C bölü a eksi yedi. Tamam, burası da doğru ama çarparken şurası artı yedi a olacak arkadaşlar. yedi a bir a daha altı a. altı a yetmiş iki ise a on iki işlem hatası bizi götürüyordu ama şıklarda yoktu Allah'tan.
Şimdi burada paydalarını eşitleyeceğiz. Bunu x iki ile bunu x bir ile çarptık. O zaman şöyle bir şey oldu. X iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki bir bölü iki. Şimdi toplamlar eksi b bölü a. Şurası. Eksi b dediği için şurayı alacağım. Zaten burada eksi var. Eşittir. M eksi dört. C bölü a. C burası tam sayılı kısım. M eksi bir. İçler dışlar çarpımı iki m eksi sekiz m eksi bir. Buradan m'lerin bir tanesi burada kalsın. Eksi sekizi karşıya attınız. Artı sekiz diye toplayınca m eşittir yedi. Diğer testte görüşmek üzere arkadaşlar.